Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Zephyr sunucusunun 15. bölümüyle karşınızdayım. Agalar videoyu geçmeden önce 68.000 abone olduk. 70'e doğru gidiyoruz. Abone olmayan agalarım abone olursa 10 numara olur. Ekstra olarak da like ve hype puanlarınızı basarsanız da yine 10 numara olur diyorum ve sizi 15. bölümle baş başa bırakıyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Agalar hesabın nazar tılsımı ve bekçisi bitiyor. 11 dakikası kalmış bekçinin. Biraz mücevher kutusu açacağım. Hem nazar lazım olacak hem bekçi. Ama bekçi için de biraz açıyorum. Çok üşendim çıkartmaya. Çıkmıyor bir de. Ben her açtığımda 200 tane falan açıyorum. Elle parada kalmadı. Zaten Nesne Market'te şu an nazar tılsımı olduğu için bu mücevher kutularını rahat rahat yiyebilirim. Nesne'den bayağı toplu nazar çıkartacağım. Şöyle açmaya başlıyorum abi. Yükseliş, yükseliş, kahramanlık. Abi bekçi ve nazar. Yükseliş. Verme bilgelik verme artık. Bekçiler tılsımı tamam. Bekçi çıktı. Nazar da çıkar mısın? Güç tölpü, mutluluk, güç, mutluluk, yükseliş ve yükseliş. Ne kadar çok yükseliş attı ya. Neyse en azından beki çıkarttık. Şu an işimi görüyor. Ama nazar da çıkartacağım çarktan. Agalar Sura ile bir oyuna giriyorum ve chatte güzel bir yazı görüyorsunuz. Cehennem Kulesi yazısı değil. Cehennem Kulesi de güzel bir yazı aslında. 50 kat bitirdik ama burada bir lonca bölgesi gözüküyor. Bu lonca bölgesi nerenin? Abi bu lonca bölgesini Dongan Ovası'ndan aldık. Eldiven loncası. Neden kayda almadık? Şimdi normalde şöyle yapacaktık. Biz buraya 160-170 won falan verecektik. Bizim Emre bir ara yanlışlıkla loncadan çıkmıştı. Sonra tekrardan almadık. Benim hesaptan 99 won verdik. Kalanı da Emre'den verecektik. Bir hesaptan maksimum 99 won verebiliyorsunuz. Emre'yi tekrar loncaya aldığımızda 24 saat bekleme süresi varmış. Bunu bilmiyorduk. Şimdi lonca müzayedesine katıldığınızda tekrardan ticaret yapamıyorsunuz. Diğer çarları da veremedim. O yüzden durum böyle olunca kaydı da almadım. Zaten lonca müzayedesini alamayız diye. Çünkü her hafta 200 küsür wonlardan gidiyordu ama 99 won'a çözdük abi. Eldiven loncası çözdük ve şu anda piyasada en düşük eldiven 38 won. Ben bunu Lucifer sunucusunda yaptığımda 170-180 won para vermiştim. 20-22 won'dan satıyordum ve bir gecede parasını çıkartmıştım. İnanılmaz karlı aldık. Çok güzel para kasacağız. Şimdi bunun ekstra bizim için şöyle bir güzelliği var. Burada bizim posta kutumuzda Cehennem Kulesi ödülleri var. Bu Cehennem Kulesi ödüllerini buradan toplayacağım. Buradan eldiven basması vesaire vesaire geliyor. Beyler envanter gıcır gıcır şu anda inanılmaz güzel. Bu hesap ilk defa böyle bir envanter görmüş olabilir. Şimdi içine edilecek ama. Arada sunucunun başına gelen donetler de vardı. Onları da ben almamıştım. Onlar da gelecek. Tekrardan posta kutum açılırsa inşallah. Bak şuradan hepsini kabul et diyorum abi. Şuradan tak aldım. Abi envantere bak. Eşya alınamadı, envanter doldu. Oğlum o kadar mı item var? Ben bu kadar geleceğini düşünmedim niyeyse. Burada Yohar hazine sandıkları mandıkları da var. Deri sertleştiriciler. Bunlara da eldivenimi basarız. Bizim için direkt kendi kullanacağım ekstra iki tane daha eldiven olacak. Birisi patron saldırı hasarlı, birisi metinli. Bunun ikisi tabii aynı anda bir eldivene gelirse direkt onu kullanırım. Onun dışında full satacağım. Şimdi şu envanteri bir tur bir toplayayım hemen.
Envanteri toparladım. Aslında ben posta kutusunu bir tur daha aldım. Bir tur daha fullendi burası ama hala çok var. Cehennem Kulesi 50 katta bayağı bir ödül veriyormuş. Onları almaya da üşendim. Şurada 56 tane Yohar hazine sandığım var bu arada. Bunları da açalım. Ekstra olarak kutsamalar falan da var. Bunlar da yine para. Biz buradan kutsama da aldık. Daha önceden atarken almıştım. Hepsini almadım. Birkaç malzeme daha aldık. Hızlandırıcı mızlandırıcı falan aldık. Bunlar yine işimize geliyor. Şuradan da bir çift tamlıklı bilezik, kolye bir şey çıkartsak güzel olur. Şu an zümrüt küpeler para ediyor mu bilmiyorum ama onu verirse o da çok tatlı olur. Yine illa zümrüt küpedir ha, para eder. Arada bir turmalin kolye gördüm. Seri seri açıyorum. Şuradan hemen bakacağım. Var mı? Yok. Burada var mı? Kör değilsem burada da yok. Hocam çift tamlıklı var mı? Tek tamlık. Tek tamlık. Buna bakacağız. Tek tamlık. Küpenin çift tamlığı çok umurumda değil de neyse koyayım. Buna da bakarız. Şuna da bakacağız. Hiçbirine de tamlık göstermemiş. Başka şurada var. Tek tamlık. Tek tamlık. Tek tamlık. Tek ve buna da bakacağız. Çoğu küpe zaten. Bunların çok bir önemi yok. Ben bunlara bakarım. Bunların içinden çift tamlık varsa size gösteririm abi. Abi bu arada lonca içinde binamızı kuruyorum. Şimdi bizim buradan deri fırınına ihtiyacımız var. Bizden 10 won para istiyor. Bununla runik taşı alacağız. Bu runik taşı da bize eldiven denettirecek. Şöyle kurdum. Yerin hiçbir önemi yok çünkü zaten bozup alacağız hiç durmadan. Şöyle runik taşımı aldım. Bunu 10 won'a kuruyorsunuz. 1 won da sizden buradan ekstra alırken gidiyor. Totalde 11 won paranız gidiyor. Şimdi eldivenin malzemeleri var üstümde. Sert deri çok pahalı. Sert deri farmına bırakacağım çarı. Çünkü eldiven üretiyorum. Abi şuradan güç eldiveni deneyeceğim. %75 oranı var. İnşallah geçer. Tek deneme <laughs> şansım var. Abi geçtin mi? Geçtin. Adamsın. Şimdi bu eldivenle uğraşacağım. Bunu direkt satmayacağım. Bu eldivenle biraz bir uğraşacağım. Bu yeni eldivenimiz olacak. Bunu hemen 5 efsunlu falan bir halledeyim. Eldiveni 5 efsun yaptım. Şuradan biraz bir efsun sallayalım. Abi çok bir şey istemiyorum. 12 zeka, 12 tamlık, 12 güç, 10 EP absorbe, bir de hadi 10 da yarı direnç ver. Hadi içimden de o geldi. Çok fazla bir şey istemiyorum. Veya 10 EP absorbe yerine 10 engelleme nüfuzu da verebilirsin hocam. Ona da okeyiz. Şimdi zaten eldivene gelebilecek çok aşırı böyle elit bir şey yok. 12 tamlık 5 bayılma. 12 zekası olsa çok tatlı olurdu yanında. 8 zekada da dururum. Hiç affetmem. 12 tamlık yanında bir şey yok. 12 tamlık normalde bu kadar kolay görmezsiniz. 2 defa gördük şimdiye kadar, gayet güzel. 12 tamlık dışında şu engelleme nüfuzu tam şu anda olduğu gibi buna dikkat etmem lazım. Bunun yanında 10 yarı direnç olursa o da yine ekstra para eder. Direkt satarım yani. Zaten eldiven loncam var hocam. İstediğim zaman üretir alırım. O yüzden bunların hepsinde durabilirim. Tamlık gerçekten güzel görüyoruz ama zeka sanırsam daha göremedik. Bir 12 zeka falan gelmedi. Yine 8 tamlık bak. 8 tamlığın yanında böyle 12 zeka gelirse kendim kullanmam ama satarım. 6 tamlık versiyonunda durmayabilirim bile. Yalnız şaka maka tam tamlık <laughs> görüyoruz da. Abi zeka hiç vermiyor ya. 12 tamlık 10 yarı direnç. Olmadı. İşime yaramaz. 12 tam oğlum 12 tamlık iyi veriyorsun. Yanına bir zeka koy ya. 10 engelleme nüfuzu 3 yarı. Bak hep bir kırık bir gelmiyor. Ucundan gösteriyor ama vermiyor. Şu elimdeki kalan efsunlarla bir anda gelmedin mi? Abi yansıtma 4 zeka. Zeka ilk defa görmüş bile olabiliriz. Çok dikkat etmedim ama. 20 düşüş, 10 EP absorbe çöp. Bununla biraz uğraşayım. Efsun gelirse size gösteririm. Göstermemişsem Efsun gelmemiştir abi. Abi eldivene fena olmayan bir Efsun geldi. 12 tamlık, 8 zeka, 3 EP absorbe, 2 de yalandan SP absorbesi var. Bizim eldivenin aynısı gibi. Yani en azından tamlık zekası tamamen aynı. Bu kullanılabilir bir şey. Bunu ayıracağım. Buna 8 metin falan getireceğiz birazdan. Bunun dışında sen kalkan Efsunluyorduk. Bizim Efe Reis şöyle bir şey getirdi abi. Auralık ama bir emiş aura için olabilecek en elit efsunlar var sanırsam. Abi sersem, yarı, blok, zeka, şeytan. Hiçbiri tam değil ama aurada sıkıntı yok. Hepsi zaten bir verecek. 250 level aura yapabilecek halimiz yok. Sunucuda yok zaten. İstesek de yapamayız. İnanılmaz güzel bir kalkan. Biz zaten aura almamıştık. Aura bu hafta içi gelir diye düşünüyorum. Çünkü genelde ayda bir geliyor ve şu an bir ayını doldurdu. Bu hafta içi gelirse bunu emdireceğim. İnanılmaz bir şey oldu. Her şeyden var. Gerçekten her şeyden var. Vallahi çok tatlı elit oldu. Şimdi bir tane daha eldiven deneyeceğim bu arada. Pazarda satış oldu. Onu pazara sallayacağım. O sirkülasyonu başlatsın. O arkada kendi dönecek. Hem onu deneyelim hem de ben şunu aradan bir 6 diye sallayayım. Geldim eldiven denemeye. Çok fazla totem falan ihtiyacımız yok çünkü çok deneyeceğiz zaten. Abi geçirir misin? Şöyle vurdum. Geçirdin, adamsın. 25 won, 30 won falan artık ne kadar bilmiyorum. O kadar kar. Gayet güzel abi. Yani şu anki app oranlarından falan bakarsak ortalama şu an 1500 hep civarı bir şey kazandık. Direkt oyun içinden çeksem yani app kuponu alıp kullansam 1500 hep geliyor. Abi gayet güzel. Abi eldivenin 6. efsununu ekledim. 7'yi de şöyle alıyorum. Başarıyla eklendiğine gelmiş 3 metin. Şimdi buna patron saldırı 5, 8 metin. Bunlar da direkt dururum. Ha, yakın canavar gelirse yine bunun gibi satarım abi. Hiç umurumda olmaz. Şurada 12 tane garanti değiştirmeyen kutsama var. Bu geçer mi acaba hiç? Aa, iki defa üst üste değiştirdim. Acaba ne geldi? İnşallah bir şey gelmemiştir ya. O kadar da oranı yüksek değil. İnşallah orada 5 patron 8 metin yoktur abi. Başarısız başarısız. Ya iki defa üste geçeceğini de düşünmedim ya. Şurada bir 6 tane var. Bunları atalım. Buna gelmezse biraz kutsama alacağım. Abi bir 8 metin bak, meteor falan. Bunları ne yapacağım? Bu efsunlar ne ya? 6 metin 6 değil. Abi bir 35'i daha aldım. Hocam çok zor değil buna 8 metin gelmesi. Patron saldırı 1 bak. 5 verirsen de çok tatlı olur. Patron saldırı eksi 1 bu sefer. Bir 8 metin patlat. Çok bir şey istemiyorum. Patron saldırıyı getirmek kolay değil. Muhtemelen onu satın alacağım. Onun için uğraşmam. Şu an burada gelmezse hayatta uğraşmam abi. Gelen bir şey değil çünkü o. Onu istemediğinde geliyor genelde. Eldiven temel özellikleri falan. Bunların alayı çöp abi. Patron beceri eksi 5. Artı 5 olsaydı direkt tak atmıştım pazara. Patron saldırı eksi 1. Çöp. Çöp. 4 metin. Patron beceri saldırı geç. Ver ya. Beyler kutsamalar bitiyor. Patlıyoruz. 3 metin. Deprem. Meteor ve bir şey gelmedi. Bunda ucundan biraz bir uğraşayım. Bir şey gelirse yine gösteririm. Abi eldivene 8 metin geldi. Şu anlık bıraktık. Bayağı zorladı ama. Başka herhangi bir şey de göstermedi. 8 metinde kaldık şu anda. Bu bizim için fazlası yeterli. Patron saldırı 5'i dediğim gibi hazır satın almak istiyorum. Onunla hiç uğraşamam. 8 metinde bile iflam kurudu. Patron saldırı artı 5'te orada direkt batarız. Önceki bölümde basamadığımız artı 8 bile yapamadığımız bir tane Zodiac yay vardı lanetli. Bunu tekrardan basacağız. Artık kuşağı emdirmemiz lazım ama hani çok fazla param yok şu an. Birkaç tur dümenden deniyorum. Toplam 3 tane titanyum var abi. Şuradan artı 7 verir misin ne olur? Artı 7 geldi mi? Gelmedi. Biz bir kere daha bunu aradan denedik, yine yanmıştı. Bu yay artı 7 çok zor oluyor. Bir daha vurdum.
Derken geçti. Bu yay artı 8 de çok zor oluyor abi. Gelmedi. Gelmedi. Belki dedim bir anda o totem falan işe yarar. Abi son tur 7 deneyebiliyorum. Geçeceğim mi? Geçmedi. Evet. An itibariyle patladık. Para mara kalmadı. Abi bize Titaniox kalmış. Üstüne satış oldu. Biraz daha bir ekleme yaptık. Şu anda 6 tane Titaniox'imiz var tekrardan. Abi bir 8 oldu ilk. 9'a biraz metal üstüne demirci atacağım. Şöyle artı 7'ye vuruyorum. Yine yanıyor. Abi artı 7'ye geçmiyor ya bu yay. Tekrar artı 7 yine yandı. Bu sefer artı 6'ya da yandı işin daha garip tarafı. Abi demirci ile hiçbir şekilde basamıyorum ben bunu. Artı 3'e düştü şimdi ya. Abi tekrardan artı 7 deniyorum. Böyle artı 7 mi denedim? Biraz etrafı izlerken hop artı 7. Şöyle tekrardan artı 8'i alıyorum. Laglı laglı. Şöyle attım etrafı izliyorum. Yandı. Evet. Abi CH attık bir de lagsız lagsız basıyoruz. Şöyle artı 7 yine yandı. Ve tekrardan artı 4'e düştük. Buralarda takılacağız sanırsam artı 3'e de attı. Artık son deneme. Artı 7'ye geçti geçti. Vurdum. Geçti. Vermeyecek <laughs> artı 8 biliyorum. Artı 8 gelmedi. Şaşırtmadı ya. İnanılmaz. Aa dur lan bir tane daha Titanix varmış. Dur beyler son deneme değil. Vurdum. Evet patladık. Geçmiyor. Beyler biz ne kadar bu yayı son denememiz desek de son deneme falan olmuyor. Deniyoruz yani bir yerlerden bir şekilde para çıkıyor ve deniyoruz. Tekrar artı 7 oldu. Abi artı 8'e vuruyorum. İnşallah geçer artık. Vurdum. Yine yandı. Yine yandı. Yine yandı. Geçmiyor. Yemin ederim geçmiyor. Yani lanetli ya bu yay. Geçmiyor abi artı 8'e. Derken derken bak bir anda ters totem yaptık artı 8. Şimdi metalimiz var. 5 tane metal alıyorum. 6. demirci tak koyuyorum. Hemen malzemeleri çözüp geldim. Hocam geldik. 5 tane metalimiz. Şurada 6 tane demirci var ama bir tane atacağım. Artık ne olur geç. Biraz önce bir tane bir Zodiac hançer vardı. Tekte tek metalle artı 9 yaptık. Bütün şansı oraya bırakmamışızdır diye ümit ediyorum. Tabi onu yaptığımızda daha bu yay 8 falan olmamıştı. Abi inşallah hiç bizi demirciyle uğraşmaz, metalle direkt geçer. Hadi oğlum. Şuradan ilk metali atıyorum. Artı 9 gelmedi. Sesi açacağım ya. Şu sesi duymak istiyorum. Gerçekten bu ses güzel gidiyor. Hadi oğlum ikinci metal. Geçtim mi? Geçmedi. Tamam hala şansımız var. Toplam 4 deneme şansımız daha var abi. 4 deneme dediğinde biz bunu 3 defa basarız deyip kalan 3 hakka geçiyoruz. O zaman benim o kritik totemi yapıyorum. Beyler kendini göstermeme. Dağın arkasında kendini benden hiçbir şey göstermeme. Bak bu totemle bu geçer. Buraya aldım bunu koydun. Kapattın da buraları. Bunu kapattım burayı kapattın. Bak hiçbir şey yok ortada. Sadece bu ve Metin 2 var. Metin 2 arka planı. Abi şuradan artı 9'umu ver ne olur. Haydi bismillah. Tekrardan vurdum. Yine yandı. Ulan o kadar totem yaptık. İnsan bari ayıp olmasın diye geçirir. Bir turda direkt tak tak vuracağım. Şöyle vurdum. Abi laglı da durdu var ya. Dedim aha geçecek mi? Geçmedi ya. Abi Zorna'nın ama zırt dediği yere geldik. Bu totem falan hikaye. Bunu alıyorsun kardeşim demirciyle. Hiç uğraşmadan artı 9'a vuruyorsun ve batıyorsun. Tekrar artı 8 oluyor. Tekrar artı 9. Ananı satayım. Yine aynı yere geldik ya. Ne 8 oldu lan tekrar. Umutları öldürtmedi bak. Böyle de bir oyun.
Şimdi ben buna biraz daha para bayılacağım yani. Abi aldık bir tane daha demirci. Vuruyoruz. Hadi oğlum. Şuradan artı 9 verir misin? Ne olur. Artık geç. Gözünü seveyim. Artık artı 9 ol. Abi artı 9'a vurdum. Hayırlı uğurlu olsun. Bu iş bu kadar. Biraz önce size yaşanan olayı da anlatıyorum. Size buranın klibini de koyacağım hatta ama Twitch'te bizim şu an yanında görüyorsunuz GB901 Reis sağ olsun o verdi bize sandukaları son denemeyi. Bir tane de Altın Kral verdi. Metal bekliyorduk. İçinden demirci çıktı. Dedik ki bu bir işaret. Aldık demirciyi. Tak koyduk. 9. Hayırlı uğurlu olsun abi. Abi yayın 6. efsununu ekledik. 7. efsunu şöyle çıkartıyoruz. Çıktın mı? Başarıyla eklendi. Büyülü keskinlik kullanımında savunma mavunma. Şimdi bize buradan metin lazım. Bir metine bile okeyim. 25 emiş kuşak yapmayacağım. O yüzden bir metin bile benim için yeterli. Ama burada biraz kör oluyorum. Şöyle yapayım, buradan atayım. Abi sadece metin istiyorum. Düşük rütbe işime gelmiyor. Canavar gelirse tabii canavar da olur. Karanlığın gücü, 3 yönlü, Zodiac, şeytan. Hocam metin 2 saniyede buz direnci al. Tamam, bir metin kafi. Daha da uğraşmayacağım bununla. Şimdi buna bir element attıracağız ama paramız yok. Element işi akşama kaldı. Element attırıp bunları kuşağa emdireceğim. Agalar artık çarların hepsi neredeyse şampiyon oldu. 1.5 çar kaldı. Bir tane çarın birkaç saati var. Diğer çarı da 110'dan 120'ye atacağım. Yani yarın bu iş tamamen bitmiş olur. Bizim silahın 6'sına 15 şeytan gelmişti son kutsamada. Durmuştum şu anlık. İşime yarıyordu çar kasarken. Bunu değiştireceğiz. Şimdi buna 10 canavar, gönlümden geçen bu. 10 canavar arayacağız ama böyle 8 metin yanına biraz STR falan filan öyle bir şey gelirse de dururum. Bu silah ömürlük olacak bizim için. O yüzden 6 7'sine elit bir şey istiyorum. 4 buzun gücü istemiyorum ama. 15 buzda da durmam şu anda. Çünkü buz tılsım vesaire bir şeyim yok. Çok fazla buz yapamıyoruz. Ejderha darbesi kullanımında %4 HP MR. Hani bu saçma efsunları artık konuşmayacağım. Her 6'yı da attığımda buna istemsizce giriyorum ama bunları konuşmayacağım. Var bunlar. Yapacak bir şey yok. Mesela şimşek saldırısı onun gibi efsunlar gelebilir. Abi 10 canavar verir misin? Gelmedi. Gelmedi. Vermiyor. Şu ana kadar bir kere canavar gördüm bu silahta. O da 1 geldi. 4 buzun gücü. Kanama. 6 şeytan ve sonuncudan 6 zodyak. Başaramadık abi. Agalar bastığımız yaya da element eklettiriyoruz. Artı 3 attıracağım direkt. Ne gelirse abi. Çok da kasmayacağım. Şöyle artı 1'e eklendi. Artı 1'e ne geldi? 2 ile başladık. Çöp. En azından böyle 5'in üstüne çıkarsa 2 verir. İşime gelir. İnşallah çıkar. Abi yayın artı 2'si de eklendi. Hocam şuradan iyi patladı mı? 4 geldi. 6 olmuş. Bir 4 daha patlarsa 10 olursa 2 buz alırız. 2 gelirse belki sildirtebiliriz. Silmesi varsa bakarız duruma göre. Ama inşallah hiç bunları düşünmeyiz. Direkt 8 patlatır 3 alırım. İnşallah. Abi artı 3'ü de eklendi. Hadi oğlum şurada yüksek göreyim. 7 mi? 1 mi geldi cidden ya? Sildiririm herhalde. Bir bakayım silmesi varsa bir konuşalım beyler. Bir derin bir ticarete girelim. Abi bir tur daha sildirip attırdık. Hocam inşallah iyi bir şey vardır. Baktım 8. Ne kalsın ya. Abi bu arada zarar da burası. Şimdi 8 ile 7 hiçbir şey değiştirmiyor. Çünkü kuşağımız 24 demiş. Normalde 25 olsa 8 buz. Bize kuşakta 2 buz verecekti ama yapacak bir şey yok. 2 gelmiş şimdi de. Patladık. Abi bizim silahın efsunuyla biraz daha uğraşıyorduk da. Ya gelene bakar mısın ya? 10 yarı geldi ya. Ver dayı şuradan 10 canavar yap ya şunu. 10 yarı mı ya cidden? Bunu geçeceğim, yapacak bir şeyimiz yok.
Bu 6-7 işime yaramıyor. İstesem gelmez. Kargı valla bir kendini hatırlattı. Ona o kadar hep gitmişti, gelmemişti. Yapacak bir şey yok. Lazım olmayınca her zaman gelir abi. Ve bunda da bir şey gelmedi. Abi silahı 6-7 atmak için amca reis bizden istedi. Dedi ki 10 tane kutsamam vardı Yasin dedi, ver dedi, atayım dedi. Abi 10 kutsamada tak 7 canavar geldi. 7 canavarda şu anda durduk. 7 canavar bize 7 canavar verecek. Şu an hesabını yaptık, ortalama 100-110 canavar yapabiliyoruz. Nazar tılsımı taktığımız senaryoda. 110 canavarda da 7 canavar alırız. Gayet tatlı artı 6 bir ateş ayakkabısı gibi olur bizim için. Üste düşük rütbesi var. Bir anda baktık Balator'da çok sıkıntıdayız, zordayız. Hocam çektik zalime. Zalime çektik girdik. %5 de hasar oradan. Aslında onu kullanırsan çok tatlı. Vallahi 10 numara oldu. Hayırlı uğurlu olsun abi. Bu silahın alt ayısı full böyle kalacak. Çok tatlı oldu. İçime de sindi valla. Silahın üstüne yayımızı da kuşağa emdirelim. Abi yeni kuşağımız da artık bu. 164 STR, 11 ortalama, 4 şeytan, 1 metin, 1 buz direnci, bir de buzun gücü var. Buzun gücüyle çok uğraşmadım çünkü ileride bu yayı ben yine değiştireceğim yani. Bu yay böyle kalmayacak. Daha doğrusu kuşak böyle kalmayacak. 25 emişe geçecek, daha elit bir şeyler gelecek ama şu andaki işimizi fazla fazla görür. O üstteki buz için de çok fazla uğraşmak istemiyorum çünkü element atanlar çok pahalı yatıyor abi. Onunla uğraşmak istemiyorum. Bu şekilde gayet tatlı. 11 ortalama alıyoruz şu anda buradan ekstra olarak. 10 numara 5 yıldız oldu abi. Hayırlı uğurlu olsun. Şu an hasarımız bayağı bir artmıştır. Abi bizim Razador petini 81 level yaptık. Bunun günü doldu zaten. Bu 3 skill'li şu anda. Bunları bir tur BK emdireceğim. Şuradan 2.90'a bir tane canavar alıyorum. Bir tane berserker alacağım. Ve son olarak bir tane de talim alacağım. Bunları şimdi emdireceğiz. Şöyle bir şey yapacağız. Bu tip 4. Abi hepsine 1-1 koyacağım bunları. Ama daha yükseltmeyeceğim. Böyle yapılıyor diye biliyorum. Bundan sonra artık buna pet efsununu atacağız. Pet efsununa çok fazla attık gerçekten bu pete. Bir şey gelmedi. 52 parayla gelmesi lazım artık. Tip 5 üstüne her türlü okeyim. Allah'tan pet efsunlar bir tık düşmüş. Biraz daha yüksekti. 2.5-3 won bandındaydı. 2 won'a düşmüş. Gerçi çok da düşmemiş. Abi şöyle koyuyorum. İnşallah şuna artık bir şey patlar. Haydi bismillah. Şöyle ilkini vuruyorum hocam. Ver tip 6, tip 4. Zaten 4'tün ki ne anladım ben bu işten. Hiçbir şey değişmedi hayatımda. Şuradan ikinciyi vuruyorum. Tip 2. Çok iyisin. Abi geleceğim mi artık? Tip 1. Gitgide düşüyor. Şu an tip 0'a atacak kendini artık. Sonuncuyu şu an 52 vurdum. Tip 1. Çok iyisin ya. Gerçekten çok iyisin. 52 parayla bir tane daha alabiliyorum. Diğer çarda belki para olabilir. Pazarına bakmadım ama her türlü atacağız. Yapacak bir şeyimiz yok. Şuradan şu anki parayla son bir tur daha vurdum. Tip 1. Oğlum tip 1'sin zaten. 3 tur tip 1 geliyorsun ya. Zaten tip 1'sin. Değişmedi ki bu. Gelmiyor abi. Buna hiçbir şey gelmiyor ya. Abi yan çarda satış vardı. Bir 5 tane daha aldık. 9-10 daha var üstümüzde. Gerekirse onu da vereceğim. Ama artık bir şey gelsin. Şöyle artık 98.'yi atıyorum. Tip 3. Çok iyi. Ver ya. Ne olur ver artık. Tip 4. Kanka kafayı yedirteceğim bana. Gelmiyor abi. Hiçbir şey gelmiyor. Tip 1. Bir tip 6 ya. Tip 2. Ya bu kadar harcamanın üstüne tip 8 vermesi lazım. Ama gele gele tip 1 geliyor tabi. Kaldım başka başka da kalmadı. Yemin ederim. Çok saçma ya bu oran. Artık son 4 tane var elimde. Aa, buraya da gelsin ne olur. Vurdum. Tip 2. Bir tur daha şöyle vurdum. Tip 2. Tekrar atıyorum. Tip 4.
Bir kere daha attım tip 4. Ya gerçekten Allah belanı ya. Vallahi bu kadar olmaz. Ya 35-40 tane falan yemişizdir şu ana kadar. Ne tip 5, 6, 7, 8 hiçbirini görmedik ya. Aşırı kötü. Battık. Agalar hesabın şu anda metne maksimum hasarını denemek için de şöyle bir ormana getirdim. Bir yandan eldivenle düşüreceğim. Hazır o sırada bir hasarla deneyeyim dedim. Aslında full maksimum değil. Cevherler falan full değil şu an. Ama eldekiler kadar hani maksimum. Şimdi şöyle itemleri tekrardan bir değiştirdim. Maksimum oranda her şeyi basacağım. Bakayım şu anda ne kadar vuracağız. Abi şöyle metne geldim. Full metinli diyeyim. Şöyle vuruyorum. 57k vuruyoruz şu anda. Silahta metin yok. Silahta 8 metin tabii ki de daha çok etkiler. Bunun dışında ayakkabı basılacak. 2 canavar buradan alacağız. Buradan bir metin kaybımız var. Tılsımda yanlış tılsım varmış üstümde. Bizim normal tılsım depoda. Oradan ekstra STR kaybediyorum. Kemer basılacak. Buradan canavar gelecek falan filan derken bu arada bu hasar güzel. Bu hasarı 70 küsüre çok rahat çıkartırım ben. Daha her şeyden öte pet yok. Bu adam eliyle kasıyormuş lan. Bir an neyse otavda sandım arkadaşı. Vallahi ben beğendim hasarı. Gayet güzel vuruyoruz. Ama bunu biraz daha böyle 65-70'leri dediğim gibi yine çekmemiz lazım. 70 üstü vurmak direkt istiyorum. Balat orada bizi çok rahatlatır. Ekstra netiste falan da rahatlatır. Ama yani şu hasar gerçekten bayağı iyi ya. 56k. Mükemmel ötesi bir hasar. Diğer video o zaman şimdiden hedef koyuyorum. Diğer video bu hasar en kötü ihtimalle 65k olacak abi. Yeni hedefimiz de bu artık. Tamamen bütün hedefi, bütün her şeyi buraya koydum. Hem 65k vuracağız hem de solo netis döneceğiz. Şimdiden bunun hedeflerini koyuyorum. Yaparız diye düşünüyorum. Tabi belli olmaz, biraz şans işi de işin içinde var ama ben yapabileceğimizi düşünüyorum. Agalar simyacıya geldim. Bayağıdır simya denemiyorduk. Bir simya piyasasına da baktım lan, dedim acaba böyle karlı bir şeyler falan var mı? Şu anda yeşimlerde inanılmaz saçma bir piyasa var. Antika yeşimler 45-50 M. Mitsimat'ı neredeyse 5 won. Bir de üstüne buna Efsun gelince bu daha da katlanıyor. Çift TP'ler 7.5-8 won. Çift TP HP absorbeler 10 won. Bayağı tatlı bir piyasa var. Şu an yeşim denemek çok mantıklı. Ben de 52 parayla full aldım bunu. Şuradan iki tane mat mitsi alırsam zararım yok. Öyle bir güzelliği var işin. Hani varsa da 10-15 M falandır. Çok da hesabını yapmadım. En kötü ihtimalle buradan iki tane mitsimat almamız lazım. Ama biraz kötü geçiriyor gibi. Şuradan bir tane daha Efsu geldi. Kaç Efsu oldu saymadım ama bayağı kötü geçiriyor. Bir tane daha geldi. Hop bir tane daha geldi. Güzel. Hocam bir tane daha. Şundan da bir tane daha. Çok güzel. Tamam. Buradan iki tane gelebilir gerçekten. Şöyle geçirerek başlarsam çok iyi olur. Vurdum. Bir tane geldi. Güzel. Hocam ikinciyi de ver. Full kar olsun. Vermedi. Şuradan bir tur daha vurdum. Bir tane daha mitsimat. Üçüncü de gelir mi? Üçüncü de geldi abi, sen ne diyorsun? Bir de burada Efsun varsa tadından yenmez. Bir çift TP EP absorbe inanılmaz kar bırakır. Baktım. Çift TP EP ineme yine güzel. 7.5-8 won. Şuna baktım. Dümdüz duvar. Sende var mı bir şey? Max EP, EP ineme, EP üretimi çöp. Şimdi bunları parlağa vurmayacağım beyler. Gerek yok. Çünkü bu işin sonunu ben biliyorum. Bu yanacak yani burada. Kar cebe yakışır diyerek bunları tutuyorum. Şu an buradan ne kadar karımız vardır? Şu ikisi direkt parasını çıkardı desek 7.5-8 won 2 dakikada çok tatlı kar.
Eski sunucularda oynayanlar için tabi bunlar düşük geliyor olabilir ama bu sunucuda 25-30 tane 50 hep kuponu yapıyor. O yüzden bayağı güzel kar. Bu arada hesabın liderin notları da bitiyor. Biyoloğun artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Buradan sonuncuyu da veriyorum. 50 not topladık. Bunun bir ruh taşını düşüreceğim. Bundan sonra artık çift STR kısmı var. Çift STR biraz daha kolay. Toplam 30 tane oraya vereceğiz ama 12 saat istiyor onlar. Tabi hızlandırıyorum ben hiç durmadan ama daha az hızlandırıcım gidecek ve hızlandırıcı ben yine takviye yapmıştım. Bizim aldığımız %30'luklar yetmedi beyler. Araya itemler falan da gelince bunlar karıştı. Bayağı bir hızlandırıcı almıştım bu indirime girince de bunların alayı kaldı ya. Neyse kalsın, illa item atarız tabi de. Çok almışım. Bayağı bayağı fazla almışım. Bunun hemen bir ruh taşını düşüreyim ben. Abi biyoloğu hallettikten sonra hesabı sertleri farmına bırakacaktım. Sertleri de nasıl diye onu test edecektim de bak oraya yürürken şurada bir tane metin var. Burada ikinci metin var. Biraz yürüyorsun, burada üçüncü metin var. Şurada dördüncü metin var. Ne oluyor lan buraya? Bütün metinleri buraya atmış ha. Kesmeyeceğim, orası ayrı konu da bir garip geldi. Şimdi hesabı Gnol mağarasına getirdim. Biraz bir sert deri kasmak istiyorum. Sert deri de hesap nasıl dayanıyor onu da merak ediyorum. Ya zaten dayanır hesap da ben biraz da sona koyacağım. Acaba boss'u böyle beceri bloklu itemler olmadan tanklar mı? Beceri bloklu itemlerle koymak istemiyorum. Çünkü ne olursa olsun buraya hayvan işliyor. Hasar yine de o kadar yüksek olmayacak diye düşünüyorum. Hatta bir vurayım. Oha 25k vurdum direkt. Hasar yüksek de olabilirmiş abi. Şu an normal sunaktaki itemler var aslında üstünde ve böyle 25k'da vuruyorum ha. Bayağı güzel de hasar. Şimdi şöyle hesabı sona getirdim. Burada şu büyük boss olacak. Abi hesabı direkt burada otomatik hava atacağım. Bu şekilde hesap burayı keserse okeydir. Kesemezse yerini değiştireceğim. Kafamda güzel plan var. Şuradan yakut küpeyi taktım, olur olmaz. Hatta kaskı da değiştirdim. İki tane beceri bloklu itemim olsun. Ayakkabıyı da ataklı ayakkabıya geçtim. Şimdi böyle bu hesap bu boss'u ölmeden keser mi? Bence keser. Kesmesi lazım. Çünkü o kadar iyi hesabımız var. Üstüne hatta bir tane topraklı balık bastım. Zaten bunlar bedava. Bu arada kesmişim bile ya. Tamam, bu hesap burada iyi. Mindal çağrılıydı bu arada. Astabel döneceğim. Hani 5 canavardan kimse ölmez zaten. Hiç pet çağırmasam bile kesiyor olmam lazım. Tabii şu anda saldırı markası falan basılı. Biraz önce o görevleri falan yaparken, hasar denerken oradan kalma. Ama dediğim gibi onlar olmasa da bu hesap yine keser. Çünkü hayvan gibi hesap dizdik. Burada artık bize bu sert deri kasacak. Şu anda eldiven üretimi için bunlar çok pahalı. 25'lisi 4 won. Yani günde bundan 200 küsür tane kasıyoruz diye hatırlıyorum. En azından Lucifer sunucusunda öyleydi. Ya 200 tane kasayım. Ben paşa paşa bunu satın alacağım zaten. Satın alacağım, kendim kullanırım. 25'lisine 4 won verdiğimi düşünürsem 32 won para yapar bana. Ekstra ham metal plakalar mıyakalar atıyor. Onlar da yine işime gelir. Toprağın filizleri atacak. Bunları yine Netis'te kullanacağız. Bayağı işimize yarayacak yani buradaki her şey. Tamam, hesap güzel ya. Bu hesap burada full takılsın. Artık gece otoya bir süre buraya atacağım. Biraz sertleri elimde bayağı bir birikene kadar. Ondan sonrasında tekrardan elementeri sunağımına artık canım nereye istiyorsa hesabı oraya atabiliyorum. Böyle de bir güzelliği var. Canım nereye isterse oraya sallarım abi. Agalar videoyu da burada noktalayalım o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ekstra olarak hype puanlarınızı atarsanız da yine 10 numara olur. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.